Evet, Yunus Bey ile bugün benim çalıştığım, temizlik yaptığım parka geldik. Sabahın yedisinde kaldırdım. Buraları temizliyorum. Çöp poşetim, fırçam ve küreğim burada. Yunus da bana, babasına yardım ediyor. Değil mi oğlum? Öbür parkı da temizleyeceğiz baba. Orada da var spor yeri. Orada da yaparsın. Oradakiler daha güzel. Bu taraftakileri de deneyeceksin mi? Gel. Yavaş, dikkat et. Tamam, onu dene bakayım. Oo, burada bacaklarını açıyor. <laughs> Aslanım benim be. Atlet olacak, kilot olacak, jimnastikçi olacak benim oğlum. Tamam, ona da bin bakayım. Baba da terledi ya. Oh, oh su gibi oldum ya. Sabahın köründe bu sıcak ne ya? Hadi kapatıyorum videoyu. İşe devam. Bu kadar ara yeter.